Defne yaprağının faydaları. Aromatik bir bitki olan defnenin kokusu hoştur. Hem yemeklere lezzet vermek amacıyla kullanılır hem de tıbbi etkileri de bulunmaktadır. İşte defne yaprağının faydaları. Soğuk algınlığı, grip ve enfeksiyon belirtilerine karşı iyi gelir. Baş ve bel ağrılarını hafifletir, kan şekerini dengeler, tadı ve kokusu insanın sakinleşmesini sağlar. Göz hastalıklarına karşı iyi gelir. Gastrit ve ülser gibi mide rahatsızlıklarında mideye güç verir. Kalp damarlarının güçlenmesini sağlar. Kan kanseri olarak bilinen lösemiye karşı da etkilidir. Cilt kanserlerine karşı faydası vardır. Sindirim sistemine iyi gelir ve gaz gidericidir. Defne yaprağının kaynatılmış suyunu saç diplerine uyguladığınızda bitlerden kurtulursunuz. Toz haline getirilmiş defne yaprağını diş fırçanıza macun gibi sürüp dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Defne yaprağının dişleri ışıl ışıl ettiğini şahit olacaksınız. Hamilelik öncesinde kullanıldığında bebeğin ihtiyacı olan folik asitin karşılanmasına katkı sağlar. İskelet sistemindeki ağrıların hafiflemesini sağlar. Yüksek ateşin düşürmesine yardımcı olur. Adet düzensizliklerine karşı iyi gelir, verimli uyku almanızı sağlar. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.